I ain't forget that alive, forget that alive, Just making sure that you know why, because this is forever.
Bulut İnsanlar. Mojave Çölü.
Anne, baba. Hep yazıtlarımı. Ha? Ah, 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 ah. Bazen bu hayaller ansızın ortaya çıkıyor. Profesör Einstein evrenin işi şansa bırakmadığını, kelepçe için bile bir düzenin olduğunu söyledi. Keşke ne olduğunu bilebilseydim.
Ha, burası Roma kitabesinde belirtilen yerin ta kendisi. Yazıtlar burada olmalı.
Ah, eskiden buradaydılar ama belli ki artık yok.
Anne, baba, sanırım bu bir rüya.
Alex yeter.
Ama baba.
Dikkat et evlat. Unutma burası tuzaklarla dolu.
Aa!
Ya. Dikkat edin. Ha? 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 Ha?
Her şey eski Mısır'da. Teb şehri yazıtlarını elinde bulunduran İmhotep isimli kötü kalpli bir rahiple başladı. İmhotep'in amacı Osiris'in kelepçesini çalmaktı. Bu kelepçe sayesinde dünyayı hükmedebilecekti. Neyse ki bunu başaramadı. 3000 yıl sonra kelepçe yeniden bulundu. Ancak bir terslik oldu. Ve mumya yeniden dirildi. Şimdi bu eski yazıtları bulmak için uğraşıyorlar. Bu arada bir delikanlının hayatını ve insanoğlunun geleceğini kurtarmak gerekiyor.
Mumya.
Ha, kimse kıpırdamasın.
Kim kıpırdıyor ki?
Gittikçe yaklaşıyorlar.
Zamanlamayı iyi ayarlayamazsak ikiye bölüneceğiz. Şimdi durun ve ben söylediğimde koşun.
Kırmızı ışık yeşil ışık gibi mi? Tek fark hata yaparsak ölürüz.
Evet. Şimdi. Durun. Koşun.
Başardık.
Tam olarak değil evlat.
Bu taraftan.
Bana yardım eder misiniz? Ah, sahilde bir gün daha. Amerika'ya gitmek güzel olurdu dediğimde Mojave değil daha çok Miami'yi düşünmüştüm ben aslında.
Ah, başka ipucumuz kalmadı. Yazıtları bulmak için bundan sonra ne yapacağımızı da bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Yazıtları hayalimde gördüm. Bir dağın tepesinde büyük kayaların arasındaydı. Birkaç bin metre yüksekte asılı kaldım ve...
Birkaç bin metre yüksekte mi?
Anne sadece bir hayaldi, tamam mı? Gerçekten olmadı.
En azından henüz değil.
Aşağı baktığımda bir göl gördüm. Şekli bir hayvana benziyordu sanırım.
Nasıl bir hayvana?
Tam olarak bilmiyorum. Dört bacağı ve bir kuyruğu vardı. Belki bir kaplan ya da...
Jaguar mı?
Evet. Nereden biliyorsun?
Çünkü daha önce oradaydım. 15 yıl önce Güney Amerika'da küçük bir gümüş madenindeydim. Gördüğün şey Titicaca Gölü'ne benziyor. Sanırım Peru'ya yol göründü.
Bu Borneo'ya yaptığımız gezintinin meyvesi efendimiz. Ve karşınızda Teb yazıtları. Bunu kimin bulduğunu hatırlayacaksınız değil mi?
Ah, sen hiçbir şey bulamadın.
Aa, o zaman neden bütün bu olan biteni unutmuyoruz ha? Ne dersiniz?
Bu soğuk İngiliz köyünde seni paslanmaya bırakmalıyım.
Aa, Sayın Efendimiz, daha sonra pişman olacağınız bir karar vermeyin, unutmayın. Biz bir takımız, ortağız, arkadaşız, dostuz sonuçta. Lütfen bu sonum olmasın. Oh, pek tabii bazı arkadaşlar diğerlerinden daha yakın.
Sir Arthur Fenwick'e, İngiltere Tarih Müzesi, Londra nokta. Arizona Mojave Çölü'nden ayrılıyoruz nokta. Peru Cuzco'daki nadir antik ikna hazinelerine doğru yola çıkıyoruz nokta. Eminim onları çok ilginç bulacağız.
Eminim onları çok ilginç bulacaksınız. Nokta. Ulaştığımızda size bildiririz. Saygılarımla Evelyn O'Connell. Gurbetteki meslektaşımdan haber almak beni sevindirdi. Umarım efendimiz sivrisineklerden rahatsız olmaz.
İşte benim oğlum.
Alex'in hayali doğruymuş. Araştırmalarıma göre İspanyol gezgin Pizarro, Peru'ya gittiğinde yanında yazıtları da götürmüş olabilir. Artık gitsek iyi olur.
Keşke şu an gitmesek. Baksana ne kadar çok eğleniyor.
Durumu anlayacaktır.
Hiç anlamıyorum. Her defasında bir yere alışıyorum ve sonra ayrılmak zorunda kalıyoruz.
Ah, keşke başka bir şansımız olsaydı Alex ama yok. Yazıtları ne kadar erken bulursak o kadar erken kelepçeyi çıkarır ve İmhotep'ten kurtulmuş oluruz.
Biliyorum. Sadece haksızlık gibi geliyor, o kadar.
Bu konuda çok haklısın evlat. Çok haklısın.
Hiç dikkat ettiniz mi? Yolculuğumuz Jonathan evdeyken ne kadar da huzurlu geçiyor değil mi?
Rick.
Ant dağlarının bu kısmına La Gente des Nubes toprakları deniyor. Bulut insanları. Bu insanlar binlerce metre yüksekte uçurum kenarlarında yaşıyorlarmış.
Çok etkileyici Bay O'Connell.
Hem yakışıklı hem de zekiyim, öyle değil mi?
Bulut insanları. Kulağa berbat kardan adam ya da göl canavarı gibi geliyor.
Her efsanenin doğru bir yanı vardır. Neyse, her bulgu muhteşem bir arkeolojik değere sahip olacak.
Buraya inmek için çok rüzgarlı. Görünüşe göre Kuzgo'ya doğru yürüyüşe çıkmamız gerek millet. Ya Kuzgo tam da hatırladığım gibi. Hareketli, canlı ve sinir bozucu yaratıklarla dolu. <laughs> Hapşi!
Oynamak ister misin?
Çok isterdim. Ama oynamasam daha iyi.
Alex.
Yeni arkadaş edinmenin ne anlamı var ki? Nasıl olsa yakında onlara da veda edeceğim.
Yaklaşık 2000 metre sonra Titicaca Gölü'nü görebileceğiz. Şimdi Alex, buradan sonra bize sen rehberlik edip oraya götüreceksin.
Sonunda.
İşte bakın, hayalimdeki göl aşağıda.
Doğru yoldayız demek.
İyimser olduğumu söylemeden duramayacağım.
Belki de bu değişiklik olsun diye boynumuza sarılan 3000 yıllık kum torbalarımız olmadığındandır.
Hey bayım, çemberimiz. Aa, aa, şeytan! Aa!
Çocuklarla iyi anlaşıyorsunuz efendimiz.
O'Connell'lar nerede?
Tam yerinde sordunuz.
Ha? O da neydi?
Bu yükseklikte muhtemelen rüzgardır.
Ve işte rüzgar teoremin sonu. Kendinizi koruyun hadi.
Rab, hayır!
Alex!
Yakaladım.
Ah, tıpkı bana çekmişsin. Ah, sonunda bitti neyse ki.
Ah, mumya bu şeyin yanında güzellik kraliçesi kalır.
Bana baksana sen. Ah! Ah! Oh, oh.
Yiyecek bir şey mi istedin? Al bunu dene. Sanırım bu pek iyi bir fikir değildi. Anne!
Ah, tuttum.
Çok iyiydin.
Burada bekle.
Bitir işini tam.
Ha, bir yere mi gidiyorsun? Ha? Üzgünüm ama ilk buluşmada öpüşemem canım. Orada takıl bakalım biraz.
He, buradan geçmişler.
Efendimiz size yükseklik korkumdan bahsetmiş miydim? Birden iyileştim, bu bir mucize.
Bu onu biraz oyalar.
Kurupiya'yı yendiniz.
Yani o şey size mi ait?
Kurupiya dağın ruhudur. Bizim koruyucumuzdur.
Ah, bulut insanları. Doğruymuş demek.
Vay canına.
Benim adım Tiga. Bu da kardeşim Palau. Bizimle gelin.
Teşekkürler ama tepeye çıkmamız gerekiyor.
Yardım edebiliriz. Takip edin.
Oksijen çok az. Biraz daha nefes alsam.
Zayıfsın.
O zaman ben sizi burada bekliyorum efendimiz. Tamam o zaman. Çok iyi.
Vay canına.
Doğru söze ne denir ki?
Görünüşe göre çok iyi arkadaş oldunuz.
Sadece ulu savaşçılar Krupiye'yi yenebilir. Onun hayatını da bağışladınız. Neden?
<laughs> Sanırım iyi tarafıma denk geldi. Başka bir sebebi yok.
Geleneklerimize göre artık sizin emrinizdeyiz.
Çok teşekkürler ama biz gerçekten dağın tepesine çıkmalıyız.
Pizarro'nun hazinesini mi arıyorsunuz?
Nasıl? Yani evet ama biz sadece arkeolojik önemi olan bir takım yazıtlar arıyoruz. Hepsi bu.
Yüzlerce yıl önce bizi ziyaret etti ve onu bize emanet etti. Karşılığında da bizden kimseye bahsetmeyecekti. Aynı anlayışı sizden de bekliyoruz.
Evie.
Anne?
Bu keşif büyük bir arkeolojik öneme sahip ama sırrınızı tutacağız. Söz veriyoruz.
O zaman size yardım edeceğiz.
Bizimle oynamak ister misin?
Tabii ki. Hey, hadi.
<laughs> Alex'in sonunda çocukluğunu yaşaması ne kadar güzel değil mi?
Ha. Gol!
Belki de ona daha fazla zaman vermek gerek. Bir dağın kenarında sallanıp duracağıma burada olmayı tercih ederim.
Hey Alex, biraz gelir misin evlat?
Durun tahmin edeyim. Gitmek zorundayız.
İhtiyar bize Pizarro'nun hazinesinin nerede olduğunu gösterecek. Biz de annenle düşündük ki sen burada kalırsın, biz de sonra dönüşte seni alabiliriz. Ne dersin?
Emin misiniz?
Senin için de uygunsa.
Kesinlikle bana uyar. Arkadaşlar hadi. 3'te 2. Ah, burada sonsuza kadar kalmak isterdim.
Bunu ayarlayabiliriz.
Ah,
Bu şeytan.
tam olarak değil. O bir mumya. Ve ortaya çıktığında kötü şeyler olur.
Toprak, sana emrediyorum.
Ah, mağarayı tepemize yıkacak. Hemen gidelim buradan. Dikkat edin. Ah, sona erdi.
Kurubiya! Hayatımızı kurtardı. Biz de onu kurtarmalıyız.
Koruma diye buna derim işte.
Şimdilik güvendeyiz.
Öyle belki ama kum adam ailemin peşinde. Ve tek çıkış yolu da kapalı.
Belki de bir yol daha vardır.
Ah, neredeyse gel.
Ha, İmhotep.
Alex yanında mı?
Gördüğüm kadarıyla hayır.
Ah, neyse çok şükür.
İpe tutunun ve koşun.
Ya!
Acele edelim. İmhotep bu partiyi mahvedecek.
Ha, orada.
Pizarro'nun hazinesi. Ah. Ah. Burada altın, yakut ve zümrütten başka bir şey yok ki.
Yazıtlar yok mu? Nasıl bir hazine bu böyle?
Bunu daha önce de yaptınız değil mi?
Aa, şey...
Ben de bundan korkuyordum.
Bu mağaradan çıkmanın tek yolu bu. Hazır mısın?
Sanırım evet. Geronimo! Hadi zıplayalım gibi bir şey işte.
Aa, öyle söyleseydin ya.
Hız kaybediyorum. Başarmalıyım. Ah işte budur. Evet. Anne! Baba! Ha? Teb yazıtları.
Yıkıl ey yüce dağ!
Ah! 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 Bu hayalimdeki gerçek olmasını istemediğim tek görüntüydü. Ah! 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 Ah!
Ya! Ah! Ah! Ya! Ah! Sadece kaderini erteliyorsun.
Hayat bundan ibaret değil mi zaten?
Ya!
Ah! Anne, baba!
Ya!
Alex, orada kal.
Ah! Yazıtlar, kelepçe, o güç, hepsi benim. Ah! Ah, seni sefil yaratık!
Zıplatan!
Oğlumdan uzaklaş hemen.
Bizi kurtardığın için sağ ol anne.
Bu canavarın sonu mu yani?
Keşke.
Buldum. Yazıtları buldum. Sonunda bileğimdeki bu şeyi çıkaracağıma inanamıyorum.
Ah, bunlar Teb yazıtları değil. Orta Katalanca yazılmışa benziyor. İspanyolcanın eski bir versiyonu.
Bu şey yalan söyledi. Haksızlık bu.
Bekle bir dakika evlat. Gördüğün her hayal bize başka bir ipucu verdi. Sadece bu ipucunun ne olduğunu bulmamız gerek.
Baban haklı Alex. Orta Katalancayı unuttum biraz ama bir çaresine bakacağız tabii. Sana söz veriyorum.
Teşekkür ederim. Her şey için.
Biraz daha kalamaz mısın?
Çok isterdim. Sizinle çok güzel vakit geçirdim arkadaşlar. Ama ailemin yanında olmalıyım. Ve sizlerin yeri de burası.
Seni anlıyoruz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle. Seni hiçbir zaman unutmayacağız.
Efendimiz, efendimiz.
Türkçe seslendirenler Elif Erdal, Özgür Özdural, Berna Başer, Tugay Erverdi, Hakan Altuntaş, Burak Karaman, Mustafa Dinç, Savaş Özdural.